Merhaba, Mehmet Zir Deniz benim adım. sekiz yıldır simitçilik yapıyorum Taksim Meydan'da. Bu işe e, bir arkadaşımın vasıtasıyla başladım. E, daha önce börekçide çalışıyordum. E, sabah erken beşte kalkıyoruz. altı buçukta tezgahımızı açıyoruz. E, işte akşamda bu saatlerde kapatıp evimize gidiyoruz. Yazında güneşin altında kalıyoruz. Biraz İngilizce, biraz Arapça e, dil biliyorum. O yüzden beni fazla yormuyor ama meslektaşlarım çok yorulan vardır yani. Abimle beraber bakıyoruz. İkimiz beraber açıp kapatıyoruz. Belli bir çalışma saatimiz yok. Ee, sabah yedide dediğim gibi tezgahı açıyoruz. Akşam da bu saatlerde genelde sekiz dokuzda kapatıp gidiyoruz. Eskiden e, daha çok iş vardı. Şu an simite ve maliyetler çok arttığı için işlerimizde düşüşlük, e, düşüklük var. Ee, dediğim gibi e, önceden daha fazla simit satıp daha fazla kazanıyorduk. Şimdi işler bayağı düştü.